Cevdet Bey'in Betebet sitesi hakkında yapmış olduğu şikayete geçelim arkadaşlar. Cevdet Bey ilk olarak şunu yazmış. Hesabıma giremiyorum. Bu hesap aktif değildir yazıyor. Merhabalar. Hesabımda e, otuz iki bin T L para vardı. Neden giremiyorum hesabıma diye belirtmiş daha sonrasında. Devam edelim. E, direkt Serkan Bey tarafından, yani Betebet canlı yardım çalışanı Serkan Bey tarafından hesabınız uygunsuz hareketlerinden dolayı kapatılmış Cevdet Bey denmiş. Bakiyemi nasıl çekeceğim? Neden para varken hesabımı kapattınız diye bir soru iletmiş Cevdet Bey. Ana paranız iade edildi diye bir e, cevap verilmiş. Dün sadece kırk sekiz bin T L yatırdım. Hepsini iade ettiniz mi diye soru gelmiş Cevdet Bey'den. Hayır, sadece son yatırımınız olan bin T L'lik miktar hesabınıza iade edildi denmiş. Cevdet Bey haliyle dün çok fazla kaybolduğu için hırsız mısınız siz, kaybettiklerimi iade etmiyorsunuz, kazandığımı ödemiyorsunuz, kırk yedi bin T L mi çalmış oluyorsunuz böyle yapınca demiş. Ya kazancım olan otuz iki bin T L'yi verin ya da tüm yatırdıklarımı iade edin demiş. Aslında kazancı olan otuz iki bin T L'yi bile verseler Cevdet Bey'in aslında dünden bugüne kadar bir kırk sekiz bin yatırdıysa on altı bin T L gibi bir kaybı oluyor. Yine de vermemişler parasını. Ondan sonra bir orada böyle belli bir süre bekletmişler Cevdet Bey'i, o da cevap ver yazmış. Cevdet Bey sadece son yatırımınız iade edilmiş ve bu şekilde kalacak diye bir bilgi gelmiş. Genel kural ve şartlar on sekizinci kuralda der ki Betebet hesabında riskli hareketler gördüğü kişilerin ana parasını iade ederek hesaplarını kapatma saklı tutar. Bu kurala dayanarak bu işlem yapıldı demiş Betebet çalışanı Serkan Bey. Bu ne saçma kural? Monopoly oyununda ne yapmış olabilirim? Çarkı çeviren adam sizin adamınız. Ben orada gördüğüm sayılara para yatırdım, oynadım demiş. Monopoly oyununu bilmeyenler için kısaca bir izah edeyim bu oyunu. Aynı bildiğiniz çarkıfelek gibi bir düzenek düşünün arkadaşlar. Üzerinde işte sayılar var. bir gelecek, üç gelecek, beş gelecek gibi düşünebilirsiniz. Siz de artık oradaki hangi sayının geleceğini düşünüyorsanız, e, örnek veriyorum bir geleceğe bahis oynuyorsunuz, üç geleceğe bahis oynuyorsunuz. Yani çarkı çeviren bir kişi var orada. Nasıl bir hile yapmış olabilirler? Gerçekten de imkansız hile yapılması o oyunda. Sonra Serkan Bey buradan genel şartlar ve kuralları okuyabilirsiniz demiş. Bir link yollamış Cevdet Bey'e. Ne okuyacağım sizin saçma sapan kurallarınızı, paramı verin demiş Cevdet Bey. Konuşma buradan sonra çok saçma bir yere gitmiş arkadaşlar. O yüzden onları paylaşmayacağım size. Zaten net bir şekilde burada gözüküyor. Şöyle Cevdet Bey'in bir de hesabındaki bakiyesinin olduğu e, sayfayı göstereyim ben size. Buyurun. otuz iki bin T L gibi bir bakiyesi var Cevdet Bey'in. Betebet sitesi hakkında yapılmış bir şikayet burada arkadaşlar. Eminim bu sitede de oynayanlarınız vardır. Lütfen bu şikayeti dikkate alarak oynamaya devam edin ya da etmeyin. Biz olanı paylaşıyoruz. Gerisi sizde.